Merhaba arkadaşlar. Po Sosyal Lig 39. Hafta kadro tahmin ve önerilerine hoş geldiniz. Hemen şöyle başlayalım. Futbol kahinini göstereyim önce. Ben Antalya Göztepe'de Antalya'yı favori görüyorum. Reklam girdi. Antalya'yı Beşiktaş'ın kazanacağını düşünüyorum. Aynı şekilde Rize, Konya, Galatasaray, Başakşehir, Yeni Malatya, Alanya, Fenerbahçe, Sivas'ın kazanacağını düşünüyorum. Ve hemen kadro tahminimize geçiyoruz arkadaşlar. Şöyle kadromuzu silelim. Öncelikle arkadaşlar gol yemeyi düşünmeyen, yani gol yemeyeceğini düşündüğüm aslında bu hafta çok zor tahmin edilebilecek şeylerden birisi. Çünkü takımlar son hafta can havliyle gol atmak için uğraşıyorlar ve hani çok az gol yiyen takım oluyor. Bunlardan en güvendiğim isim Süper Lig'in en iyi kalecisi olduğu için Galatasaray'dan Muslera olacak. Bir diğer isim şimdi şöyle baktığımız zaman Konya kalecisi Sehiç alınabilir burada. Veya Başakşehir'den Volkan Babacan da alınabilir. Veya arttırıyorum, Sivas'tan Ali Şaşal da alınabilir Antep karşısında. Çünkü daha defansif ve biraz savunma ağırlıklı bir maç olacağını düşünüyorum. İki takımın da puana ihtiyacı yok denilecek kadar az. Yani Sivas Avrupa'ya oynuyor. Sivas'ın iddiası var ve deplasmanda da daha az gol yiyebilecek bir kadroyla, dizaynıyla çıkıyorlar. Savunma ağırlıklı oynuyorlar. Zaten Antep'te böyle bir durum yok. İki kısırlı maç olur diye düşünüyorum ve Ali Şaşal'ı almak istiyorum. Defans hattı için düşündüğüm isimler Galatasaray'dan bir isim alacağım. O da Donk. Hava toplarındaki gol atma olasılığı olduğu için, maç sıkıştı, gol atabileceği için. Bir diğer isim Denizli karşısında güvendiğim isim İsmail Köybaşı. Rize'nin kazanacağını düşünüyorum ve burada İsmail gol veya bir asist sağlayabilir. Diğer bir isim arkadaşlar aynı şekilde Konyaspor'dan Abdülkerim Bardakçı. Çok beğendiğim isim. Tam hani Türk olarak çıkmış tam bir pasör stoper. Bu sezonda golleri var. Arkadaşlar son isim gerçekten çok muallakta kaldım. Alayım mı almayayım mı? Çünkü Kayseri geçen hafta 6 atmıştı. Malatya'dan da bir isim almak istedim. Bu isim de Karim Hafez. Aynı şekilde hücuma verdiği katkıdan dolayı. Nerede Malatya? Karim Hafez almak istedim. Burada en güvendiğim Donk. Donk'la değiştirelim.
Şöyle yapalım. Orta sahamız tabii ki de Allah'ın emri Ghezzal ve Sivas'tan Max Gradel. Çok konuşmaya gerek yok diyorum. Orta sahalarda da yine Rize'den Samudio'yu almak istiyorum ben. Denizli'ye karşı. Denizli çünkü bıraktı artık. Çok yani ciddiye alınacak bir maç olduğunu düşünmüyorum. Ama sürpriz yaparlar mı? Yaparlar. Orası ayrı bir konu. Diğer bir isim arkadaşlar, bu kadar çok eksiğe rağmen mücadele eden Antalyaspor'dan. Ya, gol yemeye başladı Antalya ve karşısındaki Göztepe'nin de bunu atacağını düşünürsek burada iki isim orta sahadan gözümüze çarpıyor. Biri Diabete, biri Halil. Halil sağ kanatta oynuyor ve sol bekte Eren Albayrak'ın defansif olarak da verdiği katkıyı düşünürsek ben Halil'i tercih etmek istiyorum merkezden ziyade Diabate'ye göre. Bir diğer isim burada biraz sürprizi kovalamak gibi olacak çünkü öyle düşünüyorum. O da Başakşehir'den Chadli. Yani Başakşehir çok kolay gol atamayan bir takım. Yani maç başına bir, en fazla iki golle oynayan bir takım. Ve burada da bu gollerin birine de kesinlikle Chadli'nin imzası olacağını düşünüyorum. Çünkü Aykut Kocaman artık oyun modelini oturttu diye düşünüyorum. Ve burada ileride hareketli forvet oynattı. Chadli'nin de payı var. Ben Chadli'yi alacağım bu yüzden. Burada Ghezzal'la değiştirelim. Forvet'te ise arkadaşlar Kasımpaşa'nın Alanya'ya karşı kazanacağını düşündüğüm için Telin almak istiyorum. Hem penaltılarda o kullanıyor. Ve şöyle bir şey, Alanya Fener maçı gerçekten bu ligin en iyi 3 maçından biri oldu ama inanılmaz bir tempo ile oynandı. Alanya mutlaka bu klasiktir yani büyük takımlar oynayan takımların bir sonraki maçları biraz sıkıntılı geçer ve Kasımpaşa'nın burada da etkili bir kazanmak için çıkacağını düşünürsek burada da gözümüze çarpan Isaac Telin, sürpriz arayanlar için Hader Gonay veya Hajradinovic de alınabilir. Ama ben buradan Telin'i tercih edeceğim. Bir diğer isim Fenerbahçe'den alacağım. O da Valencia olacak. Neden? Erzurum mutlaka gol yiyen bir takım. Ve burada da Fenerbahçe'de penaltıları kullanabildiği için ve son maçta da görüldü ki sürpriz goller atabiliyor. Ve Hasan Hatipoğlu karşısında da kolay bir gol atabileceğini düşündüğüm için Valencia'yı alacağım ben. Bir diğer tercihim Malatya Kayseri maçında Malatya'nın kazanması gereken bir maç. Ve burada en güvendiğimiz isim Adem Büyük. Bu hafta da dönüyor. Ben Malatya'dan Adem Büyük'ü alacağım.
Son tercihim forvet konusunda çok düşündüm. Beşiktaş Hatay maçında gollü geçecek. Bunu biliyorum. İki takımdan da Larin, Boupendza, Diouf alınabilir. Rize'den Remy alınabilir. Denizli karşısında. İşte Galatasaray'dan Muhammed de alabilir. Remy ve Muhammed arasında kaldım. Ben yine de Rize'ye güveneceğim. Remy'yi alacağım arkadaşlar. Burada da şöyle yapalım. Ya da Valencia diyorum arkadaşlar ben. Ya, bu kaptanı değiştirebilirim. Hiç belli olmaz. Ama 39. hafta Po Sosyal Lig kadrom bu şekilde. Beğendiyseniz <laughs> beğenmeyi unutmayın diyeyim. Hepinize iyi haftalar, iyi eğlenceler diyorum. İyi günler.